Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle enteresan video ile karşınızdayız. Evet arkadaşlar. Şu an tarlaları geliştireceğiz. Yolları daha da geliştireceğiz. Şimdi arkadaşlar ilerleyelim. Şimdi tarlaları geliştirecek özel blok alalım. Böyle arkadaşlar alalım. Nasıl alınıyor? Of, nerede ya istediğim blok? Video çekiyordum arkadaşlar. Mahvoldu video. Her şey silindi. Böyle arkadaşlar. Her şey mahvoldu <laughs> video çekerken. Heh, şunu alalım arkadaşlar. Gelişmiş süper tarla yapıyoruz. Allah Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Evet. Çık git la. Allah Allah arkadaşlar. Süper tarla yapıyoruz sizlerle. Şöyle devam edelim. Yani su taşmasın diye hızlıca koydum oradaki video. Süper tarla yapacağız arkadaşlar buraya. Gelişmiş köy. Çemenköy. İsmi köyümüzün. Diğer bölümleri izlerseniz bu ikinci bölüm arkadaşlar. Şöyle hemen koyalım. Çemenköy hayırlı olsun. <laughs> Daha yapılar yapıyoruz burada. İsmini ben bilerek Çemenköy koydum. Dünyadaki en özel köy bura. Dünya Minecraft'ındaki. Evet, şöyle devam edelim. Evleri değiştireceğiz. 3. bölümde var. Bu arada arkadaşlar. Şunu değiştirmeyeceğim ama. Evleri değiştireceğim. Şu evleri değiştirmek istemiyorum. Bunları bloğu iyi, mantar bloğu galiba. Bakayım. Beyaz tarakataymış. Bu evleri yeşil tarakata, siyah tarakata, pembe tarakata. Konuşamadım arkadaşlar. İşte renkli renkli evleri koyacağız. Şu tarlayı yapıyorduk. Burası köyün girişi. Arkadaşlar köye hoş geldiniz. Buraya otoban yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar. Yani onu 20. bölümde yapabiliriz. Yani bayağı bölüm ilerleyeceğiz. Onun için. Evet arkadaşlar. Lan.
Evet. Şimdi köyü geliştirmemiz için birinci şey ağaç ekmek. Böyle güzel lüks ağaçlar ekmemiz lazım. Mesela çam ağacı. Kemik tozu yazalım. Kemik çıktı. Evet, aldık. Burada sokakta <laughs> söyleyemiyor o şarkıyı ya. Neyse arkadaşlar. Ha, büyümüyor. Sokak olması için ağaç ekmemiz lazım arkadaşlar. O süper oldu. Oo, yakıştı köye la. Burada sokaklar fazla. Kovalar, memurlar. Edit olması lazım. Neyse. <laughs> Boş verin zaten. Bir şarkı yenilediğim yok. Okey. Şurayı da oksijen <laughs> konuşamıyorum arkadaşlar. Neyse. Fazla. Aa, tabii büyüdü bu. Oo. Oo. Burada sokaklar fazlaca kovalar memurlar. Burada sokaklar fazlaca kovalar memurlar. Mecburlar. Burada sokaklar fazlaca kovalar bey. Neyse. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Sesim gelmediyse pardon. Neyse, burayı düzeltiriz. Ay ne rezilliğim ya. Hop. Bu videoda da abim yanımda yok arkadaşlar yine. Bu seride abim yanımda olmayabilir. Söyleyeyim size. Galiba ya da gelir. Video çekeceğim diyeceğim abim. Tamam, yeter bu kadar ağaç. Nerelere biz ev yapacağız? Köyümüz yeter bu ağaçlar. Bakkal açacağız. İşte buradaki ağacı yine. Of arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Ananı satayım.
Neyse. Şimdi şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar. Buraya ne açalım? Neyse aç. Buraya neyse açalım demeyelim de. Buraya ne açalım sence arkadaşlar? Evet. Neyse yorumlarda yazarsınız. Buraya ne açalım? Burayı işaretleme yapıyorum. Evet arkadaşlar. Buraya ya şöyle çıksana ya. İnşaat yapıyoruz. Buraya işaret koy. Farklı hatta. Neyse. Arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buna mecburlar. Sokaklar, fazlaca kafalarda ekmeği vurlar. Şimdi köye çiçek ekmek lazım. Arkadaşlar. Evet. Hangi çiçeği ekelim? Bir düşünüyor arkadaşlar. Şu. Evet. Süper. Böyle arkadaşlar yaptık. Şöyle tamam. Fotoğraf çektim. Çünkü videonun kapağı yapabilirim. Arkadaşlar. Çemenköy. Evet. Evet. Köyün yeni koruyucusu benim. Aymur Golem'in ne iş var ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Veteriner bir şey açacağız ya arkadaşlar. Ne açalım? Muhtarlık mı açalım? Sence yorumlara yazın. Şimdi son klapları koymaya başlayalım. Mahalleye geliştiriyoruz. Yeni kural. Heh. Mahalleyi geliştirmek.
Işık. Fener ya da. Dur ya. Vardır şurada. Adı neydi onun? Ha, restoran lambası. Aa, şey bir de ne almamız lazımdı? Solar panel. Ya da şu, bu muydu? Gün ışığı algılayıcısı. Evet. Şimdi arkadaşlar sokak lambasını takalım. Hayırlı olsun köyümüze. Şöyle takalım. Neyse arkadaşlar. Hayırlı olsun köyümüze lambalar. Muhtar Mert Çağatay Şahin olarak. Mert Çağatay Şahin değil de Çağatay Şahin olarak yapalım. Okey. Okey. Şu yolları yaptık. Arkadaşlar. Güzel oldu. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videomuz daha devam ediyor. Bitmedi sanmayın. Ben her zaman böyle derim. Okey. Şuraya da taktık mı? Oldu. Burayı yapacağım. Daha yeni mahallemiz hayırlı olsun. Mahalle yapacağım çünkü. Mahallemizin adı ne olsun? Yorumlarda yazın. Mahallemizin adı ne olsun? Yorumlarda lütfen yazın. Yani sesim gelmediyse iki defa söyledim. Böyle arkadaşlar. Devam edelim. Varsa aranızda yorum yapan yazsın. Buranın adı ne? Hangi mahalle olsun? Ne mahallesi olsun? Yorumlarda yazın. Şimdi buraya da lamba koymamız lazım. Okey. Okey. Evet arkadaşlar. Buraya da koymamız lazım. Bak, neyse boşver. Güzel oldu köyümüz arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay.